Farsça ve Türkçe'de ortak deyimler. Estelahat-ı Farsi ve Turki. Duzari oftadan, jetonu düşmek. Zehre terek ödü patlamak. Del kesten, kalbi kırılmak. Dehene kesi kefkerden, ağzı köpürmek. Rahdaden, yol vermek. Asin balazeden, kolları sıvamak. Mesle Meslesek, karkerden, köpek gibi çalışmak. Çeşme, guşi, kesi, bazbudan, gözü kulağı açık olmak. Baçeng ve dendan, diş ve tırnak ile. Bedade, kesi, residen, birinin imdadına yetişmek. Bela, beseri, kesi, ameden, başına bela gelmek. Ezde, heneş, derraftan, ağzından kaçırmak. Derde, serdaden, başını ağrıtmak. Yekli van ap ser keşiden. Üstüne bir bardak su içmek. Yek pirhen bişter parekerden. Bir gömlek fazla eskitmek. Ez yek kuş ameden ez kuş diger derraftan. Bir kulaktan girip diğerinden çıkmak. Begerden e kes Boynuna atmak. Des keşiden el çekmek. Az her seri sedai, her kafadan bir ses. Tehneşra cem ağzını toplamak.